Evet.
Peki şimdi bir şey soracağım.
Tabii hocam.
Şu şeyler var ya, Allah'ım bunlardan da dur neyse.
Ay onları hemen alayım ben hocam.
Ben alayım.
Hah, ne yapacağımı bilemedim elimde.
Ben alayım.
Şimdi bu dolap temizliğini yaparken bir şey yapıyoruz.
Hocam buyurun.
Biz titiz hanımlar. Şuradan alıyor. Şu bez versene bana. Ustam ha, at bezi. At at at, hiç gelme, yırtma kendini. Ha. Şimdi bak, bezi şöyle alırsın. Parmağı şuradan ayarlarsın. Tamam mı?
Evet hocam.
Şimdi ay bira bismillah. Ah. Allah ne verdiyse. Bir seçenek daha var.
Alkışlar mıyız? Gerçekten tebrik ediyorum.
Ha.
Titizliğini mi?
Tabii bu konuya da gireceğiz. Zahide Hanım bakın hemen direkt alalım.
Girelim, dalalım hatta. Ha.
Şu şekilde bir yapalım. Zahide Hanım.
Nasıl yapalım?
Az evvel sizin göstermiş olduğunuz gerçekten çok dik nokta. Hatta zaten sizin yüzünüzden ben dükkanımı kapatmak zorunda kalacağım.
Bütün ayrıntıları öğrettiğimiz için.
Ya
<laughs> Bak şurada gösterelim, şurada daha net.
Ankara'daki müşterilerimizin bana dediği tek cevap: Fatih'cim sen o işi bırak, Zahide Hanım yapsın. Ne güzel anlatımlar falan çamaşır makinesinden.
Estağfurullah canım.
Tabii.
Ama tabii bunlara para veriyoruz, günah.
Tabii.
Hepimizin bilmesi lazım. Bir de siz öyle bir tatlı anlatıyor ki yani.
Zahide Hanım bakın buzdolabının içinden bir şey alıverirken şuralara pul biber, yağ, mutfakta genelde tüketicimiz bazen pek aspiratör kullanmıyor. Mutfağın içindeki yağ buzdolabı kapı contalarımızın arasına yapışıyor. Bunu fabrika buraya körük yapmış. Körüğün amacı lastiği kapatıp vakumlayıp çekmesi. Tüketicimiz her 3 ayda bir, 6 ayda bir buraya saf alkol, kolonya, pamuk, bildiğimiz çocuk bezi gibi bakımla buraları pamukla tertemiz yapıp pudralayıp bıraksınlar. Çünkü bu tabii pudralayıp.
Pudralayıp bir de. Bak pudra konusunu bilmiyorum.
Pudra pişik yapmasın derler. <laughs>
<laughs> Pudra niye Allah aşkına?
Pudra toz toplamıyor.
Bak onu bilmiyordum.
Bunun özelliğini daha uzun süreli kalmasını sağlıyor.
Ne yapacağız? Pudrayı alıp böyle böyle dökecek miyiz?
Şimdi bakın önce buraya kolonya bir döktük. Aralarındaki yağ tabakalarını güzelce lastiklerin aralarını sildiğimiz zaman bu körük kendine geliyor.
Ha.
Pudrayı da döktüğümüz zaman lastiğin birazcık daha ömrünü uzatıyor. Bunun bayağı bir faydası var.
Bu lastik niye bu kadar önemli?
Evet.
Dolabınızın ne kadar genç olup olmadığı bu lastiğin yıpranıp yıpranmadığı ile ilgili değil mi?
Doğru. Lastiğimiz genelde kapanmadığı zaman kesinlikle, hatta şu an tüketicilerimiz evindeki buzdolaplarının kapı lastiğine bakabilir. Burası kemik gibidir, sert. Ama sizin stüdyodaki buzdolabı adeta pırıl pırıl. Böyle bir şey olması mümkün değil.
Ya. Zeynep ablacığım sağ olsun bir tanem. Ha. Peki şimdi başka bir soru.
Çok güzel. Tabii.
Kapatalım bunu, ağlamasın dolabımız.
Tabii. Canım, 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 canım. Kapatalım, üzmeyelim.
Şimdi dolabınızın, evde bıraktığınız dolabınız ya da evdeyseniz kaç derece olduğunu biliyor musunuz? Mesela bizimki ne artı 4 eksi 16 derece.
Evet.
Sizinki kaçta? Şimdi mevsim itibariyle bilmiyorsunuz değil mi? Gidin bir bakın kaçta. Kaç? 2, 4, 5 kaç? Elle gösteriyorsun. Hatırlıyor musun? Yok. Ben de hatırlamıyorum. Gerçi geçenlerde bir baktım da oradan. Şimdi bu dolabın şunlar kaçta olmalı yani? Bu eksi artı 4 ne? Eksi 16 ne?
Kış aylarında Zahide Hanım özellikle En yüksek ayarda kullanmamıza gerek yok.
Şimdi burada rakamlar tersine gidiyor galiba.
Tabii rakamlar tersine gidiyor.
Yani burada 16 eksi 28 olsaydı bu daha soğuk demek değil mi?
Evet. Daha fazla soğutacaktır. Eksi yani eksi yükseldikçe daha da fazla soğutacak buzdolabımız. Kış aylarında eksi 16 kafidir.
İyi midir?
Ama eksi 24, 28'lere çıkarttığımız zaman kışın o eksi 24'lere çıkana kadar buzdolabımız daha uzun süreli çalışacak, daha fazla elektrik tüketecektir. Ki kesinlikle.
Ha. Peki bu artı 4 ne?
Artı 4'te alt tarafın soğukluğu. Bu alt tarafa karışamıyorum çünkü tüketicimizin evinde kaç çocuk var, yaramaz mı, haylaz mı?
Ha. Ha, ona göre değişiyor.
Ablam pazardan gelir. Şöyle hocam bir tutma imkanınız olur mu? Eline telefon alır. Muharrem! Aa, limon almamışsın. Dolabın kapağı 15 dakika açık kız. Dolabın kapağı 15 dakika açık kalır mı?
Kalmaması lazım ne oluyor?
Dolabın, Zahide Hanım bakın dolabın kapağını açık bıraktığımız zaman dolabın içindeki soğuk kaçtı gitti mi?
Gitti tabii, geçmiş olsun.
Nereye gitti? Şu kapıdan çıktı gitti. Onu yakalayabilir miyiz?
Mümkün değil.
Yakalayamayız. Evin içindeki sıcak da dolabın içine girdi mi?
Tabii. Tekrar hadi bakalım yeniden başla soğutmaya dolap için.
Sıcak soğuk. Aynen. Bir de onun üstüne üstelik bir yaramaz çocuk varsa sürekli aç kapa aç kapa aç kapa.
Sıkıntı.
Bir de şu şekil yanlış bir yerleşim var da.
Ya bir de dur bir şey soracağım.
Tabii hocam.
Gerçi bu başka bir şeye giriyor ama bilmiyorum ki, her şeyi biliyorsunuz maşallah. Şimdi ben bu dolabı kayınvalidem gelmeden önce bir güzel temizliyorum. Neyle? Sirkeyle. Fakat anam bak bir de niye açılmıyor şimdi dolap?
Siz kapıyı sökersiniz o güçle. Buyurun. <laughs> Maşallah.
Maşallah de. Dilini ısır. Niye kendini kapattı? İçine doğru soğuğu tekrar almaya başlıyor.
Vakum. Doğru.
Beni açma artık diyor. Ama üzgünüm, mecburen açacağım göstermek için. Şimdi buraları siliyoruz. Sizin başınıza geliyor mu? Bir bakıyorum buhar olmuş. Ya daha yeni sildim, dolabın kapağını kapattım, yine buhar. Ki anlatamam da şimdi ben bunu bak pırıl pırıl yaptım. Yağ dök yala.
Doğru doğru hocam.
Ne olacak?
Şimdi bunun bir çaresi yok.
Siz biliyorsunuz mu, hanıma mı sorayım?
<laughs> Tüketicilerimiz burası kirlenmesin diye içine gazete seriyorlar. <laughs> Halbuki çok saçma. Gazeteyle ne işim var hocam?
Gülme. Gülme. Yapanlar vardır.
Tamam sürmeyeyim.
Heh.
Yok ama buraya gazete kesinlikle koymayalım. Yani örtü serenler var.
Ama buraya gazete değil de ben o şeylerden biliyorum. Örtü mörtü, yeşil örtüler falan.
Naylon.
Şunların arasına yapanlar var.
Naylon hocam şu camın bittiği yere kadar serilebilir. Niçin? Cam kirlenmeyebilir.
Ben öyle dedim diye söyleyebilirim. Normalde yapmayın diyecek de.
Yok yok yok.
Ya mümkünse yapmayın aslında da.
Ama şu şekil yapıyorlar Zahide Hanım.
Hani çok titizseniz.
Örtüyü buraya çıkartıp direkt salonda hani gümüşlük olur ya. Oraya böyle bir fiskos bir görüntü, tül bir görüntü.
Allah Allah.
Buralardan sarkıyor.
Dur o kadarını görmedim ama.
Tabi sarktığı zaman da dolabın içindeki, hatta ben şurayı bir boşaltayım tek bir bölümü.
Bak yine orada da bir şey var dolabın.
Tabi tabi tabi.
No frost üflemesini sağlayan.
Bu üst taraftaki sıkıntı aynı şekil aşağı tarafta da geçerli Zahide Hanım. Bakın şurada delikler var.
Bakayım, gösterin bana o delikleri, yayında gösterin.
Buzdolabımızın bakın şurası.
Ha.
Bu hem bu yandakiler raf kanallarıyla ilgili, bunlar da var.
Yanda da var. Yandakiler ne? Arkadaki ne? Ha o değil. Onunla işimiz yok. Tamam.
Hem sağ tarafta hem sol tarafta yukarıdaki pervane çalıştığı müddetçe buradaki deliklerden soğukluğu içeriye dağıtmaz hocam.
Buraları çok kapatmamak lazım.
Tabii.
Böyle deli gibi doldurmamak lazım. Bir soru daha.
Yani arka tarafını bir kapatmayalım hocam, şu şekil. Daima açık kalsın.
Ama benim soru kaldı yine ya. Bak bunu biliyorsanız çözümünü bana da söyleyin. Ciddi söylüyorum.
Neydi hocam? Pis kalmaması için mi?
Bana yazın. Hayır pisliği temizliyorum.
Camın buğusunu nasıl temizleyeceğiz?
Camın buğusu gidiyor.
Camın buhusunu temizleme imkanımız
Sirkeli suyla silince limon mu kullansam?
hocam onun hiçbir çaresi yok.
Başka ne olabilir bilemedim yani.
Niçin diyecek olursanız çünkü aç kapa, nem, rutubet, buharlaşma olduğu müddetçe o kesinlikle olacaktır.
Olacak mı?
Onun kesinlikle hiçbir çaresi yok.